İşte kar görüntüleri. Kurdu görüyorsunuz. Gel. İşte hunharca kurt yanaşıyor. Gel. Çok sinsi bir hayvandır ha Bilal. Bilal çok sinsi bir hayvandır ha. Saldıracak ama fırsat kolluyor.
Hele bakalım. Eyvallah.
Gel.
Hele bakalım ekmek yer. Hele bakalım. Oğlum, ya oğlum yeme.
İşte bir kurt yavrusu. Çok tehlikeli. Hunharca saldırmayı bekliyor Bilal'a.
La kurt kurt yumdu var ha. Yeme yeme. Oğlum ye.
Elin tutmuyor abi.
Nasıl ya? Yemin oğlum. Ne hayvana.
Siyah kurt köpeği. Ve video olarak atak filan. Gel.
Ulan ortasın peşinden gel. Tutmuyor, tutmuyor.
Bilal korkuyor. Evet. <laughs>
Oğlum oğlum.
İşte Bilal'ın peşine gidiyor. Evet, Bilal korkuyor. <laughs>
Oğlum git tabi. Ben benim benim üstüne geliyor. Tutmuyor ya hayvan tutmuyor.
Evet arkadaşlar. Kurt köpeği Bilal'ın üzerine gidiyor.
Ekmek güzel, ekmek güzel zaten son geldi.
<laughs> Gel. Tut. <laughs> Bilal korkuyor.
Ulan tut tut tut.
Arabanın altında kalacak. <clears throat> İşte kurttan korkan adam. Gel. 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 <laughs> Korkup kaçan adam kurttan korkuyor.
Telefon düştü.
Değil mi? <laughs> Bilal korkuyor. <laughs> Hunharca kurt inmiş. Evet arkadaşlar. Kurdu görüyorsunuz. Otçenin dışarı çıkması lazım. Bilal'ın bu görüntülerini çekmesi için siyah kurdu görüyorsunuz. Kulakları dimdik. Kurt şehire inmiş, kurt yavrusu. Gel. Kurt geliyor. Kurt geliyor. Kurt geliyor. Gel. Gel. Kurt yavrusu geliyor. Gel. Hunharca koşuyor.
Gel. Ey no. Ey no gel.
İşte geliyor. Gel.
Gülmek
Gel. Gel. Bilal korkuyor. Gel.